Sevgili İlgin, Türkçe kökenli olan isminiz garip, yabancı, gurbette yaşayan anlamına gelmektedir. Venüs gezegeni tarafından yönetiliyorsunuz. Sevgi hayatınızda önemli bir yer teşkil ediyor. Beğenilmek ve takdir edilmek istersiniz. Sezgileriniz ise oldukça kuvvetlidir. Her konuda bir denge ve adalet arayan merhametli bir yapınız bulunuyor. Duygusal iniş çıkışlarınız moralinizi bozabilir. Kalbiniz dolu olduğu sürece hayatınızdaki her şeyi yoluna koyabilirsiniz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Hassas, duygusal ve kırılgan bir yapıdasınız. Sanatsal yönlere olan kabiliyetli bir kişiliksiniz. Biraz inatçı ve gerginsiniz. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz. Adınız size çok sorumlu, istikrarlı bir yapı kazandırıyor. Zihninizin sakinliği nesnel bir şekilde analiz etmenizi ve hızlı kararlar almanızı sağlayarak işinizde veya herhangi bir profesyonel kapasitede başarılı olmanızı mümkün kılar. Ciddi, kendine hakim doğanız nedeniyle etrafınızdakilere baskıcı ve zorlayıcı görünebilirsiniz. Güçlü bir insani doğaya sahipsiniz ve çoğu zaman başkalarının sorunlarına yardımcı olmaya çağrılıyorsunuz. Yardım etme arzunuz bazen takdir edilmez. Çünkü müdahale ettiğinizi hissederler. Evi ve çocukları seviyorsunuz ve yerleşik bir ortam arzuluyorsunuz. Müziğe ve sanata değer veriyorsunuz ve kendinizi bu şekilde ifade edebilirsiniz. Işıklı, araştırmacı, umutlu, açık görüşlü, iddialı ve entelektüelsiniz. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Arzu ve isteklerinizde bazen değişim ve dönüşüm yaşayabilirsiniz. Kendine güvenen, asaletli, özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, sanatçı kişilik, düşünce, tolerans özellikleriniz bulunuyor. Oldukça idealist, merhametli, yardımsever, şefkatli, anlayışlı, koruyucu, empati yapabilen, saygı ve şükran duyabilen bir yapıdasınız. Çevrenizdeki insanların sorunlarına çare bulmak için elinizden geldiğince çaba sarf edersiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci@gmail.com mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve konuları kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirim butonunu açmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.